Hemen şuralardan geçelim. Videoyu birazcık hızlı yapacağım arkadaşlar. Neye çalışacağım. Şöyle. Bura nereydi? Bura burundu. Evet. Çok yanlış gittik. Şuradan gideceğiz. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Dur dur abi buradan işte. Hı. Bakalım arkadaşlar gerçekten e, şu oldu. Az önce TikTok'ta dolanırken bu oyunun Robux verdiğini gördüm. Yani ben de hemen videosunu çekmeye karar verdim. Bakalım gerçekten arkadaşlar veriyor muymuş Robux yoksa efsane miymiş? Hemen bakalım. O videodaki gibi yapacağım aynen. Hemen. Hemen arkadaş. Oy. Bir tanesinin arası orada çok açıktım. Şöyle. Bakacağım arkadaşlar, bakalım. Gerçekten Robux veriyor muymuş? Kız arkadaşlar sayfa yeniliyordu. Ve arkadaşlar şu oluyordu. Robux veriyordu. Mesela bakalım. Burada da kendisi. Şu an böyle bir yerlere attı bizi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yalan olduğu buradan belli. Bak bak. Gerçekten bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen gelin. Bakalım. Vermiş mi Robux'umuzu? Vermemiş mi? Hemen bakacağız. Ama ne yaptın bizi, nereye attın ya? Hemen arkadaşlar şöyle bakalım bir vermiş mi vermemiş mi? Vermemiş. Vermemiş arkadaşlar. Bakın.
Sayfa yenileyemiyoruz arkadaşlar. Çok kötü. Evet arkadaşlar, vermiyormuş. Hepiniz.